Ve şimdi sevgili kardeşim benim karşıma geliyor. Nasılsın, evlendiniz ama iyi mi, nasıl gidiyor durumlar dediğim zaman hocam çok iyi Allah'a şükür diyor ya. Çalışkan bir kadına düştüm. İş yapmayı da seviyor. Mutfaktan çıkmıyor. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda. E sen ne yapıyorsun? Vallahi ben bugüne kadar mutfakta salata bile yapmadım. Seviyor zaten, severek yapıyor. Yani insaf yani. Salata bile yapmadım, yakalamış. Amerikalılar hayran olmuş. Bir hafta oldu geleli, bunları orada yerinde inceledim de. Üzüldüm yani. Bizim malımızı adamlar almış, çalmış, allamış, pullamış, bir de isim takmış, bize satıyorlar. Biz böyle garip, böyle hazin hallere düşmüşüz ne yazık ki. Ne diyorlar? Empati. Ya empati mempati daha 30-40 sene olmuş. Bizden çalmışlar. Bunun aslı neymiş? Haliyle hallenmek. Eşinizin haliyle halleniyor musunuz? O zaman siz sevgi iletişimini ailede kuruyorsunuz. Empati yapacağın abi. Yok, ben empati yapmayacağım. Haliyle halleneceğim. Eşimin, çocuğumun, dostlarımın, siz sevgi ailemin. Haliyle hallenmek yetiyor. Nedir haliyle hallenmek? Sevgili kardeşlerim, Efendimiz Hazreti Hatice'nin haliyle hallendi. Akşama kadar evde neler çekti. Mekke'nin en zengin kadınıydı. Davası uğruna bütün malını mülkünü verdi. Mekke'nin en fakir kadını olarak yaşamayı göze aldı. Ve şimdi var mı böyle yürek? Eşi iflas etti diye evi bırakıp gidenler var. Hanımı hastalandı, kansere yakalandı diye bırakıp gidenler var. Hani senin yüreğin? Yüreğinin neresi benziyor güzeller güzeline? Sen onun nasıl ümmeti olacaksın? Sen nasıl kulsun? Sevgili kardeşlerim, haliyle ya Ayşe, sen ve diğer dostlarım sağ olun. Üzüldüğüm zaman paylaşıyorsunuz, üzüntümü azaltıyorsunuz. Sevindiğim zaman paylaşıp sevincimi çoğaltıyorsunuz. Allah razı olsun. Ama Hatice öyle yapmazdı. Peki ne yapardı ya Resulallah? Ötesini, ötesini yapardı. Ne yapardı? Hatice üzüldüğüm zaman üzüntünün bütününü kendisine alırdı. Bir vakum gibi çekerdi bendeki üzüntüyü. Üzüntünün bende kırıntısını bile bırakmazdı. Bu nasıl bir şey? Bu haliyle hallenmenin nasıl bir zirvesi, nasıl bir şaheseri? Ben bunu açıkça itiraf edeyim. Siz ailem sayılırsınız, manevi ailem. Yaşamadım. İnşallah Allah sizlere yaşatsın. Ama nasıl bir şey bu? İşte bu gerçek aşk, gerçek sevgi, gerçek paylaşım. Bu eve, bu eşin arasına sevgisizlik girebilir mi sevgili kardeşler? Yanına yaklaşabilir mi sevgisizlik? Güzeller güzeli sallallahu aleyhi ve sellem böylece bizim de ailede sevgi iletişimini ne boyutlarda yaşamamız gerektiğini anlatıyor.
Ama Hazreti Hatice annemiz nasıl yapmış, nasıl yapmış da bunu söyletmiş? Bir örnek vereyim mi? İnsanın bunları söylemeye emin olun yüreği titriyor. Yazarken kalem heyecana geliyor. Oturmuş bir gün sıcağın altına. Sıcak dediysem Denizli'nin de sıcağını gördüm 10 sene önce ama Denizli'nin sıcağının kaç katıdır? 40 derece efendim insanın beynini düdüklü tencere gibi kaynatır sıcak. O sıcağın altına oturmuş Hazreti Hatice annemiz öyle bir iş yapıyor. Kardeşi, arkadaşı, can yoldaşı Hazreti Hale gelmiş. Ya Hatice bu ne hal? Sıcağın altında iki adım geride gölgelik var. Çekilip gölgelensene diyor. İyi ki de diyor. Hazreti Hatice annemiz o aşkın öteki sayfası sultanı susmuş da sanki aşkın kendisi konuşmuş. Ne buyuruyor? Ya Hale, benim Muhammed'im şimdi bu sıcağın altında. Gelirse birazdan birlikte gölgeleniriz. İşte gerçek sevgi iletişimi bu sevgili kardeşler. Eşinin haliyle hallenmenin ötesi olamayacak zirvesi bu işte. Bu Hazreti Hatice hak etmemiş mi? Ah Hatice vah Hatice, vefatından sonra da Efendimizin hasretlenmesini sevgili kardeşler. Şimdi bırakın ölmüş, vefat etmiş, gitmiş, aradan yıllar geçmiş eşini. Yaşayan eşine insanlar bu sadakati gösterseler araya sevgisizlik girer mi Allah aşkına? Sevgili kardeşlerim, eğer sıkmayacaksam sizi, içinde Efendimiz olduğu için inşallah sıkılmazsınız. Bir örnek daha arz etmek istiyorum. Yazdık bunları. 45 günü vardır. Hiç unutmamamız gereken, çok iyi bilmemiz gereken 45 gün. Allah'ın büyük evliyasıydı biliyorsunuz. Peygamberliğe, en büyük peygamberliğe giden yol açıldı. Son 45 gün evliyalıkta, Allah dostluğunda peygamberliğe giden yol açıldı. Ne yapardı? Mekke'den çıkardı. 6 kilometrelik o patikayı tırmanırdı. Tek kişilik mağarasında kalırdı. Bir gün, iki gün, bazen 3 gün. Evde Hazreti Hatice annemiz dayanabilir mi? Hazırlamış zemzemini, hurmasını, çıkmış bir gün o 6 kilometreyi şimdi bile hacca umreye giden baba yiğitlerin çoğu çıkamıyorlar. Bakıyorlar böyle abo deyip dönüyorlar geri. Zordur yani. Çıkmış orayı kanter içinde tepeye, mağaranın önüne yaklaşmış. Bir bakmış ki Efendimiz güzeller güzeli sallallahu aleyhi ve sellem efendim orada, ama nasıl orada? Kayanın üzerine çıkmış, aşağıda Mekke avuç içi gibi görünüyor. Ellerini açmış, kaldırmış, öyle kaldırmış ki sırtından cübbesi düşmüş, haberi yok. Gitmiş başka bir aleme, Rabbinin huzuruna. Allah'ım Allah'ım diye inliyor, sızlıyor. Neden? Mekkelilerin günahlarını ağlıyor. İnsanlıktan çıktı bunlar. Hayvanları utandıracak bir haldeler. Rabbim bunlara bir kurtuluş ver diye gözyaşları içerisinde ağlıyor. Hazreti Hatice annemiz bu hali görünce hemen oturuyor.
Bir kayanın arkasına siniyor, oturuyor. Ne kadar? Saatini tam tespit edemedim kaynaklarda ama uzun süre bekliyor, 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 bekliyor. Neticede Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyamıza sanki yeniden döner gibi, alemimize bir daha gelir gibi o halden çıkıp mağaraya yönelince selamun aleyküm ya Muhammed ve aleyküm selam diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yöneliyor. Şu ayrıntıya çok dikkat etmenizi rica ediyorum. Haliyle hallenmek diyoruz ya, aile sevgi iletişimini kuran. Hazreti Hatice annemiz Efendimiz'e bir minnet borcu yüklemesin diye yeni gelmiş gibi yapıyor. Uzun süre güneş altında beklediğini bilirse üzülür de o mübarek gönlü hüzünlenir diye yeni gelmiş gibi yapıyor. Şu işe bakın. Şu ayrıntıya bakın. Ama Efendimiz anlamaz mı dünyanın en akıllı, en zeki insanı? Ya Hatice, geldin bunca zaman olmuş da neden gelişinden beni haberdar etmedin diyor. Zemzem kaynamış ateşteki gibi. Hazreti Hatice annemiz ne diyor? O kadar güzel diyor ki o deyiş işte eşinin haliyle hallenmeyi gösteren bir muhteşem tablo. Diyor ki ya Muhammed, senin ile Rabbinin arasına girmek istemedim. Şimdi sevgili kardeşlerim, bir eş eşinin haliyle böylesine ilgili olsa, haliyle böylesine hallense, ya bunları atom bombası bile ayırabilir mi bu iki gönülü? Bunlar sevgi iletişimini ebediyen kopmayacak şekilde kurmuş olurlar. Ama hanımlardan bir kısmı buna dikkat etmiyorlar. Hazreti Hatice gönlü olsun inşallah. Kızlarımız, hanımefendiler, adı